Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine bir harman vloguyla karşınızdayım. Şimdi 5710'a bindim. Arkasında iki tane römorkumuz takılı. Tarlaya doğru gidiyorum. Şimdi bugün bizim ilçede pazar vardı. O yüzden biz sabah bir ilçeye gidip geldik annemle. O sırada babam aradı. Tarlaya gel dedi. Hem de traktörü getir dedi. Şimdi ben tarlaya gidiyorum. Normalde tır sarılıyordu. Bakalım ne yaptılar bilmiyorum. Şimdi orası bayağı kalabalıkmış sanırım. Balyeciler, ondan sonra tır, traktörler, biçer. Ne durumda bakalım, ne kadar biçilmiş onu da göreceğiz. Artık bugün herhalde o tarla biter diye tahmin ediyorum. Saat kaç gibi diğer taraflara geçilir bilmiyorum. Hala Andino cinsi buğdayımızı biçmeye devam ediyoruz. O tarladayız. Şimdi ben de gidiyorum onların yanına, babamların yanına. Traktörü götüreceğim hem. Oradaki römorkta olduğunda da alır geliriz beraber. Bugün yine hava aşırı derecede sıcak. Şu an saat 11 mesela ama ona rağmen felaket bir sıcak. Hatta sabah yani yarım saat 45 dakika önce falan araba 31-32 derece gösteriyordu. Şimdiden böyleyse öğlenleyin nasıl olacak, öğleden sonra nasıl olacak Allah bilir. Ama bu sıcaklar olmadan da harman olmuyor. İşte bu durumlar böyle. Kabağı yani günde 3 kurum yaparak hızlı bir şekilde sulayalım dedik ama hala kabak yani tekrardan havanın sıcak gitmesinden kaynaklı yine bölge bölge <coughs> solukluklar var. O yüzden sulamaya tam gaz devam ediyoruz kabakta yine. Şimdi ben geldim sayılır. Bu arada kabağın içinde çıkan ayçiçekler vardı. Önceki videolarda da göstermiştim. Onun için ablalar geziyorlar. Ablalar, abiler geziyorlar. Şirketin çalışanları onlar. Şirket ayarlıyor yani. Tohumluk ayçiçek firması. Ve böyle arazideki tüm yabancı ayçiçekleri kırıyorlar. Tarlaların içindeki, kabağın içindeki, atıyorum işte buğdayın içindekilere pek girmiyor, biçiliyor zaten diye. Genelde kabağı falan böyle geziyorlar, elle kırıyorlar. Şimdi ben geldim. Babamlar şuradalar. Bu tarafta da iki tane tır var sanırım, sarılıyor. Balya yapımı devam ediyor. Bu şekilde. Tarlaya geldim. Şimdi biçim yapıyorlar. <coughs> Tır batmış şurada. Bizim filtreden akıtan suyun oraya batmış. Babam onu çekti. Ben de yanlarına doğru gidiyorum, bakalım ne yapıyorlar. Bir yandan balyeler sarılıyor. Bu tarla da bitmek üzere, bayağı az kalmış. Muhtemelen bunlar doldurur gibi geliyor bana ama yani kalsa da çok az kalır. Sonrasında buradan devam edecek onlar da. Balye işi buradan devam edecek. Bizim de bu tarlada bayağı az kaldı biçilecek. Mesela şurası kaldı. Sonrasında bir de şurası var. Bayağı az kaldı. Bugün herhalde bitiririz burayı. Sonrasında şurada bir tarlamız var. O da biçilecek. Sonra başka tarafa geçeceğiz. Cins de değişecek bu arada. Andino bitecek buraları biçtikten sonra. Verimler güzel gidiyor. Bakalım sonuçları sizlerle paylaşırım. Muhtemelen en son videoda olur o. Şöyle bir hesabımızı yaparız. Sonra ben de size şu kadar aldık dekarda diye söylerim.
Römorkta olduğu için babam gidiyor. Ben de şimdi arabaların römorkların zincirlerini kontrol edeceğim. Sonrasında ben de tarlaya gireceğim traktörle. Çünkü dönmüyor. Zincirler iyi. Güzel. Hatta şunu bir tane sıksak mı? Bir tanesi biraz gevşek gibi geldi. Bu büyük arabaların da içine inmesi ayrı dert, çıkması ayrı dert. Sıkılıyor galiba, evet. Tamam. Bunlar iyi. Arkadakine de bakayım. Buna da bakayım. Bunun da alttaki zincir birazcık. Allah, düşüyordum. Gevşemiş gibi, onu da sıkalım. Tamam. Bu zaten sonda. Tamam. Kapaklar kapalı. Pimler takılı. Şu aşağıdaki pimi de kontrol edeyim. Baktım, o da tamam. Depo doldu. Şimdi boşaltıyoruz. Bu depoyu boşalttıktan sonra ben tarladan çıkacağım traktörle. Zaten az bir kısım kaldı burada. Sonrasında da tarla kamalıyor. Artık böyle tarlanın içine girmemize gerek kalmaz muhtemelen. Taşlar da dökülür. Depo boşaldı. Şimdi gidiyorum. Hala akıyor içinden. Bitti. Burada çok az bir kısım kalıyor. Sonrasında diğer taraftan devam edeceğiz. Orada da az kaldı. Sonra diğer tarlaya geçeceğiz. Bir depo daha doldu.
Biraz rüzgar esiyor. Bu tarlada çok az bir kısım kaldı. Daha sonrasında o diğer tarlayı da biçip babam eve gelecek. Şimdi ben gidiyorum. O yemek getirmişti. Zaten tır burada olduğu için ona doldururlar. <coughs> Şöyle şuradan çıkalım tarladan. Bir depo daha dökünce traktörlerdeki römorklar dolar. Ondan sonra tarlaları bitirir. Köye inerler. Muhtemelen bugün 5 çayı evde olur, köyde olur. Sonrasında diğer tarafa geçerler herhalde diye düşünüyorum. Babam geldi. O taraftaki tarlaları bitirmişler. Artık başka tarafa geçiyoruz. Hava kapandı. Babam römorkları getirdi. Bir yandan da tır sarılmaya başlanmış sanırım şu anda. Yağmur da tek tük atıştırıyor gibi. Bir de bakın buraya arı oğul vermiş. Bir sürü arı var. Hemen arkadaki römorku boşandırıp
Oynat.
oynatsın, evet.
Oynat. İleri geri yap.
Çıkmadı. Ay, çıkmıyor.
Hadi. Hadi.
Dur.
Çıktı mı?
Heh, çıktı.
Bas. Yürü yürü.
Yürü.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Dur.
Dur. Çok mu oldu?
Evet. İleri.
Bırak bırak. Aslan. Hey!
Şu an mısır tarlamızın yanından geçiyoruz.
Aa, koçanlar var.
Çok güzel olmuş. Hatta yavaş yavaş koçan yapmaya da başlamış mısırlar. Şimdi dedemlerin yanına gidiyoruz biz. Yemek götürüyoruz onlara. Şu an tır sarıldığı için pick-up'la gidiyoruz. Evet bak koçanlar bayağı püsküller kendini belli ediyor koçanların püskülleri.
Evet. Bu arada bazı mısırlarda 3-4 tane var.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bir gün gündüz gelip güzelce bakmak lazım bunlara Feyza o zaman.
Bakalım.
Karşı tarafa geçelim. Tarlaya geldik. Yemek getirdik. Bir yandan da tır sarılıyor. O yüzden evde de babamlar römorkları indirmeye devam ediyor. Şu anda genesi cinsi buğdayımızı biçiyoruz. Bu da memnun kaldığımız cinslerden bir tanesi. Başakları size şöyle yakından göstereyim. Bu kılçıksız bir buğday.
Artık bu tarlada cins de değişti. Sabah Andino biçiyorduk. Şimdi artık Genesi'ye geçtik. Bu tarlayı biçtikten sonra iki tarlamız kalıyor. <clears throat> Bir Arnova cinsi buğdayımız kalıyor. Burası Genesi. Bir de ileride tekrardan bir Genesi tarlamız daha var. Onlar da biçildikten sonra harmanımız bitmiş olacak. Bakalım buğday güzel gözüküyor. Nasıl sonuç verecekler biz de göreceğiz. Şimdi <coughs> bu akşam biraz tek tük yağmur atıştırıyor. Kaça kadar biçim olur bilmiyorum. Bir önceki videodan biliyorsunuz bayağı geç saatlere kadar biçim yapabilmiştik. Saat 1'e kadar falan ama hava izin verdiği sürece biçim yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bu akşam da biçim olur ve artık yavaştan harmanın sonuna geliriz. Hayırlısıyla bitiririz inşallah. Bu arada burası su çıkan tarlamız. Drone görüntülerinde gördüğünüz otlar muhtemelen otların çokluğu yani. Zeminin hala ıslak ıslak ve nemli olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Tarlanın bu kısmıydı su olan kısmı. Şimdi gayet güzel biçim yapıyorlar. Ya alt kuruydu zaten. Hani dedem şöyle tarlanın tamamını bir gezmişti, bakmıştı. Drone da <laughs> peşimde geziyor Feyza. Depoyu boşaltırlar ve yemek yerler. Ben de hem şöyle bir onlara söyleyeyim yemek getirdim diye. <coughs> Bir akşam yemek getirdiğimi anlamadılar. İnmediler, biçime devam ettiler. O yüzden şimdi söyleyeyim. İnsinler. Bakın buradaki otlar muhtemelen bu dediğim gibi toprağın nemli olmasından kaynaklı olarak çıkmış. Mesela şurası da çok fazla sarmaşıklı.
7618'e biniyorum. Şimdi Feyza da gelecek yanıma. Ve tarlaya gideceğiz. Traktöre bindik. Hemen hızlıca tarlaya gidiyoruz. Muhtemelen tır dolmuştur. Biz 7618 ile gidiyoruz. Babam Massey ile geliyor. <laughs>
Ama çok kalabalık geliyor.
Evet, kalabalık geliyor. Bakalım hızlı bir şekilde tarlaya gitmeye çalışacağız inşallah. Hızlı. Tarlaya geldik. 5710'u şöyle tarlanın ortasına çektik. Biçime devam ediyoruz. Bir yandan da tırın artık son deposu olur mu bu muhtemelen. Şöyle bir ışık almıştım ya, onu kullanıyorum. Harmanda çok işime yaradı. 7618'de oraya park ettik. Bu akşam buradayız yani. Toplamda 5 römork getirmiş <laughs> olduk. Oo, karşı taraflarda şimşek çakıyor. Hadi bakalım. Gece devam ediyor. Römorkların zincirlerine bakacağız.
Yani bir tane mi kaldı şimdi?
Evet. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve resulü. Tamam, bunun zincirleri iyi. Feyza hemen çık bak in. İyi mi?
İyi, iyi, iyi.
Tamam hadi gel.
Tut bana. Neden yukarıda durmuyorsun? Şimşek çaktığı için.
Şimşek çaktığı için evet. Bir yandan şimşek çakıyor. Yağmur geliyor gibi ama hayırlısı olsun bakalım.
Pimler takılı, sıkıntı yok. Şuna da bakalım. Bakalım, bunun da pimi takılı, bunun da pimi takılı, tamam. Biçeriz umuduyla gelmiştik. Şimdi yağmur başladı. O yüzden geri dönüyoruz eve. Şöyle tekerlerde, çamurluklarda gözüküyor yağmur. Eve dönüyoruz biz. Bakalım babamlar ne yaparlar bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka harman videoları gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.